Böyle mi durayım?
Evet sevgili Kapı Magazin izleyicileri, C N R Expo'daki fuar ziyaretimiz standlarla devam ediyor. Şu anda makinacılar bölümündeyiz ve Emin Tosun Makina'nın standındayız. Emin Bey'den hem firmaları hem de ürünleri hakkında bilgiler alacağız. Emin Bey, iyi fuarlar diliyoruz öncelikle.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ee, efendim gördüğümüz kadarıyla farklı farklı ürünler üretiyorsunuz. Değişik makineleriniz var. Önce firmanızı, daha sonra da ürünlerinizi kısaca tanıtır mısınız efendim?
E, firmamız Emin Tosun Makine olarak e, bin dokuz yüz seksen üç yılından e, beri bu makinacılığı yapmaktayız. E, son yedi veya sekiz yılını ahşap kapı üretimi üzerine odaklandık. Şu ana kadar e, yaklaşık olarak on sekiz ile yirmi ülkeye kapı makinelerimizi satıyoruz. Üretimlerimiz içerisinde genel ağırlıklı olarak yani yeni gelişen iç kapı, mekan kapıları, ahşap kapıların üreten, onlarla ilgili olarak hani e, üretimleri yapan makineleri e, üretiyoruz ve satıyoruz.
Peki e, yurt içinde e, yaygın bir makine çalıştırdığınız vardır herhalde.
Tabii ki şu an e, sektörde, yani ahşap kapı sektöründe özellikle kasa ve kapı kanadında e, çok gelişmiş makineler yapmaktayız. Yani bu konuda kısaca şöyle söyleyebilirim. Tescilli patentli ürünlerimiz bulunmakta. E, firmamıza ait e, patentli köşe bağlantı sistemlerimiz bulunmakta. Ve aynı zamanda da biz bu ürünlerimizi e, kapı sektörüne çok hızlı e, üretim yapabilen, e, yani daha doğrusu marangozluktan çıkartıp e, endüstriye kazandırdığımız için bu konuda iyi makineler üretiyoruz.
E, peki Emin Bey, e, fuarın üçüncü günündeyiz. E, beklentilerinizi karşıladı mı fuar? Umduğunuz gibi oldu mu?
Şu an beklenti olarak konu, ben genelde seksen üç yılından beri fuarlara katılıyorum. Yurt içi ve yurt dışında. Fuardan benim ilk etapta bir beklentim yok. Tabii ki masraf ediyorsunuz, para harcıyorsunuz. Ee, bunun karşısında bir beklenti olabilir ama ilk etapta sıcak satış olmasını ben çok e, sıcak görmüyorum açıkçası. Önümüzdeki günlerde veya aylarda bunun e, etkilerini görebiliriz ama şu an için söyleyecek olursak belirli bir e, müşterilerde sıkıntı, yani bu iç piyasa ve dış piyasadaki yani gelen yabancılardan edindiğim e, intibalar e, hala bir işlerinde şeyi var, e, bir beklentilerini karşılayamadığını tahmin ediyorum. Yani biraz daha tedirgin yaklaşıyorlar.
Evet. Ee, Emin Bey, e, güzel söyleşiniz için teşekkür ediyoruz. Son olarak iki bin on altı yılını e, Emin Tosun Makine olarak değerlendirecek olursak nasıl bir yıl olmasını istersiniz?
Ben geçen yıl ile bu yıl arasındaki e, hedefim yüzde yirmi beş büyümekti ki satış olarak. Bu yılda yine yüzde on beş ile yüzde yirmi beş arasında bekliyorum. Her ne sebep olursa olsun çok kötü olaylar olmadığı sürece umutlarım her zaman devam etmektedir.
Çok güzel. Yolunuz açık olsun. İyi fuarlar diliyoruz.
Teşekkür ediyorum ben de.
Sağ olun.